Bir süredir yeni aplikasyonları araştırıyorum. Dünyada ve Türkiye'de dikkat çekecek aplikasyonlar neler var, neler yok, onlardan bahsetmeyi bir yandan önemsiyorum. Aslında önemsemenin dışında bir de araştırıyorum. Çünkü gerçekten kullanmayı gerektirecek, nasıl kullanabileceğimiz, hani daha produktif olabilmek için, daha üretken olabilmek için neler kullanabileceğimiz konusunu biraz araştırıyorum. Ee, öncelikle hani şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Ee, Koza'nın yeni aplikasyonu çıktı. Ben gerçekten çok beğendim. User interface'i, e, user experience açısından çok kolay, her şeyi çok güzel, çok doğru yerlere yerleştirmişler. iPhone uygulamasına bayıldım. Renk, renk seçimi, her şey çok güzel. Tebrik ediyorum onları. Bir kere onu söyleyeyim. E, Türk uygulaması olmasına rağmen bana sorarsanız Nest'ten daha iyi bir uygulama gerçekleştirmişler. E, bu işin bir kısmı. İkinci kısım, e, işte araştırdığım şeylerden birisi öncelikle not tutabilme imkanı. Yani ben bir şeylerin notunu tutmak istediğim zaman bunu çok hızlı bir şekilde yapabilmek istiyorum. Kolay yapabilmek istiyorum. Diyeceksiniz ki o zaman Evernote kullan. Evernote kullanılmıyor. Niye Evernote kullanılmıyor? Çünkü entegrasyon meselesini Evernote gerçekten büyük bir noktaya kadar getirmiş ama hala eksikleri var. Nedir eksikler? Mesela geçen hafta içinde bir tane rapor geldi. Rapor P D F dosyası. P D F dosyasını Evernote'a aktarmaya kalktığınız zaman Evernote P D F olarak aktarmıyor. Başka bir şey olarak aktarıyor ya da linkini aktarıyor. Linkini aktardığı zaman başka sorunlar çıkıyor. Yani ben linkten ziyade bütün içeriği aynı şekilde içeri alabilecek bir yapıya sahip olmayı tercih ediyorum. Özellikle dosya ve doküman e, tarafında. E, dolayısıyla Evernote'dan ben istediğim şeyi hala alabilmiş değilim. Hala da yani hani insanlar nasıl kullanıyorlar anlamış değilim. Çünkü gerçekten tamam bir sürü şey yapıyor gibi görünüyor ama ben ne zaman bir şey yapmaya kalksam Evernote başarısız oluyor. Onun yerine çok ilginç bir şey buldum açıkçası. Ee, bir makalede okumuştum. Ee, WhatsApp üzerinde kendinize bir tane depo oluşturabilirsiniz diyordu. Ne yapıyorsunuz? Bir tane grup oluşturuyorsunuz. Ee, iki kişilik bir grup oluşturuyorsunuz. Sonra gruptan diğer kişiyi atıyorsunuz. Geriye sadece siz kalıyorsunuz. Dolayısıyla o grup tek başına kullanabileceğiniz bir depo haline geliyor. WhatsApp'ın entegrasyonu daha fazla. Yani metin istediğiniz zaman metin, e, tamamını istediğiniz zaman tamamını e, veya e, bir dokümansa o doküman aplikasyon da olsa onu içine ekleyebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Çünkü insanlar birbirlerine bunları paylaşıyorlar gözüyle bakılıyor. Dolayısıyla bu bir avantaj. İkincisi link, bazen linkleri almasını değil de tamamını almasını istediğimde Evernote sorun çıkarıyordu. Burada hem tamamını alıyor hem de aynı zamanda link alırsa da yanında mutlaka linkle ilgili küçük bilgilerin olmasını sağlıyor. Ee, ne yapılıyor? Ne yapmak iyi olabilir? Belki e, bir tane depo açmak yerine e, farklı farklı depolar açıp o farklı depolara farklı şeyleri yerleştirmek mümkün olabilir. Zaten bir free, iki e, ondan daha, yani free olması çok önemli değil ama e, free olmasının dışında ikincisi e, aman burası doldu yeter kardeşim daha başka bir şey yollama falan demiyor.
Öyle de bir avantajı var. Bu noktalardan bakıldığı zaman ben açıkçası şimdiye kadar aradığım bu konudaki bilgiyi WhatsApp üzerinden buldum. Yani WhatsApp'ta buldum. Fakat hala şöyle bir şey arıyorum. Yani hani bütün e, bir konuyla ilgili, yani mesela diyelim ki e, bir e, kurumla ilgili, o kurumdan gelen giden benden giden dosyalarda dahil olmak üzere her şeyi bir yerde toplayabileceğim bir yaklaşım şu ana kadar hala bulabilmiş değilim. Bu konuda bu bir şey bulan varsa bana haber versin. Notion'dan bahsedildi. Notion çok ilginç bir program. Çünkü Notion aslında tam böyle hani power user'ların çok seveceği bir program. İçinde kendine wiki imkanı var. C R M uygulaması oluşturabiliyorsunuz filan gibi şeyler de var. Hem Apple uygulaması var, hem aynı zamanda e, web sitesi var falan. E, Biraz deneyeceğim çünkü wiki tarafı biraz ilginç geldi bana. Yani hani insanın wiki'ye ihtiyacı var mıdır? Evet vardır. Yani çok ciddi bir şekilde vardır. Özellikle bizim gibi araştırma yapan insanların yaz, yaptıkları araştırmaların sonuçlarını yazabilecekleri wiki'ye ihtiyaçları vardır. Dizi seyrediyoruz. Dizinin içinden bile küçük parçalar çıkarıyoruz. O küçük parçaları bir yerlere toplama ihtiyacı duyuyoruz. Onları aslında wiki'ye atmak için çok güzel bir uygulama wiki. E, deneyeceğim, bakacağım. Yani biraz hani tasarımı biraz bana böyle şey geldi. Hardcore power user işi gibi geldi. Daha Androidçi, daha böyle yazılımcı, Linuxçu gibi geldi. Ben biraz daha Apple tasarımlarına uygun şeyleri daha çok seviyorum açıkçası. Bakacağım. Yani hani ilgimi de çekiyor açık söylemek gerekirse. O da Kaan'dan geldi. Kaan'a da selam söylüyorum buradan. Teşekkür ediyorum aynı zamanda bu bilgiyi gönderdiği için.